Çok az kaldı.
Evet, Labubu almam için.
He? Ne hakkında konuşuyorsunuz siz?
Ne yani, Labubu'yu duymadın mı Gray? Onlar Sprunki'nin en çılgın şeyleri.
Eğer onlardan birine sahip değilsen tamamen önemsiz biri olarak görülüyorsun.
Ha? Bunu istemiyorum. Benim de bir tane Labubu'ya ihtiyacım var.
O zaman hazırlan. Çünkü biraz sonra bu kapı açılacak.
Aa, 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 beni bekleyin. Aa, çok sevimli görünüyor.
Aa, bu benim. Aa, benim.
Lanet olsun. Ha, işte bir tane daha. Merhaba baby.
<laughs> Bunu ancak rüyanda görürsün.
Aha, bir tane buldum. Babana gel.
Hey, <laughs> tam olarak istediğim buydu.
Hey, o benimdi. O, olamaz. Aa, lanet olsun. Aa, ha? Bekle, ne? E, hepsi satıldı mı? Olamaz. Bu çok adaletsiz. Nasıl olur da bir tane bile Labubu alamam? Bugün daha kötü olabilir miydi?
Merhaba Gray.
Black, ne istiyorsun?
Benim ne istediğim önemli değil. Senin ne istediğin önemli. Bir Labubu mu istiyorsun?
Sende bir tane var mı? Lütfen her şeyimi veririm.
Aa, ödemene gerek yok. Yani para ile. Al bakalım.
Gerçekten mi? Vay canına, teşekkürler dostum. Ee, bu da ne?
Neden? İşte bir Labubu. İsmi de Fufu ve tamamen senin.
Yani biraz garip görünüyor.
Çünkü o özel bir Labubu. O yüzden bana bir söz vermen gerekiyor. Onu asla ıslatmayacaksın. Anladın mı?
Ee, anladım.
Güzel. Şimdi git ve tüm küçük enerjik arkadaşların aslında tam bir ezik olmadığını göster.
Yapacağım. Teşekkürler Black.
Hayır, ben teşekkür ederim.
Hey çocuklar, bakın artık benim de bir tane labubum var.
Bu harika Gray. Peki hangisini aldın? Ay!
Ne oldu?
Hmm. Olamaz. Bu tamamen sahte gibi bir şey.
Bu gerçek bir labubu mu?
Evet.
Bu gördüğüm en çirkin şey.
Kapayın çenenizi. Ne dediğinizi bilmiyorsunuz. O çirkin değil. Asıl çirkin sizsiniz, tamam mı? Onlar sadece bir tane labubu aldılar diye kendilerini benden üstün görüyorlar. Hepsi senin suçun. Eğer bu kadar çirkin olmazsaydın kaybeden ben olmazdım. Ha? Olamaz. Ne, ne oluyor? Fufu, yaşıyorsun. Bekle, geri gel.
Ah, merhaba küçük dostum.
Aa, bu hiç iyi değil. Onu durdurmalıyım. Fufu, buraya gel.
Bekle, hayır.
Alo.
Warren, buraya gelmelisin. Bütün labubuların hepsi canavar oldu. Hepsi.
Sakin ol Pinky. Bu sadece kötü bir rüyaydı. O kadar. Ben de... Ha? Pinky? Pinky!
Hayır, artık çok geç.
Gray! Bize bir açıklama yapman gerekiyor.
Senin o tuhaf labubun herkesin labubusunu hasta etti.
Ama bunu hak ettiniz. Labubu almam için o kadar baskı yapmasaydınız Black'ten Labubu almayacaktım. Herkes kaçsın.
Biz onları oyalarız Gray. Sen Black'in yanına git. Bunu durdurmak için tek şansımız bu olabilir.
Anlaşıldı.
Eh, işte hayat budur.
Bırak gidelim Black. Bu çılgınlık.
Evet, hem bizi hem de labubularımızı nasıl yozlaştırabilirsin sen?
Ah, hadi ama onları bir statü sembolü olarak gören sizlerdiniz. Hak ettiğinizi aldınız. Hepsi bu.
Şey, evet burada haklısın.
Black, arkadaşlarımı bırak ve labubuları normale döndür.
Bunu neden yapayım ki? Labubuların hepsi benim kontrolümde ve bunlar senin sayende oldu. Şimdi Fufu buraya gel.
A, a, Fufu, ne haber kızım?
Hmm, sanırım ona biraz kızgınsın. Gray, onu suçlayabilir misin? Sen ve diğer tüm Sprunkiler ona bir ucube gibi davrandı.
B- biliyorum ve özür dilerim Fufu. Bu- Bunu yapmamalıydık, yanlıştı. Se- seni aldığımda çok mutluydum. Ama sonra başkalarının ne dediğine takıldım işte. Oysa hepimiz elimizden gelenin en iyisini yapmaya ve mümkün olduğunca mutlu olmaya çalışıyoruz. Bu yüzden başkaları ne dediği umurumuzda olmasın.
Dinleme onu Fufu. Sen sadece bir kişinin kontrolündesin. Benim.
Seçim senin Fufu. Ne seçersen seç, üzgünüm. Lütfen beni affet.
Ve beni.
Ve beni.
Ve beni.
Ve beni.
Ve bizi.
Ve bizi. Tamam, artık bunlar saçmalamaya başladı. Fufu, öldür onları. Ne? Neler oluyor?
Fufu?
Uh-oh.
Fufu başardın. Sen bu dünyanın en iyi labubususun. <laughs>
Herkes bunu bilmez ama biz Sprunkiler biliriz. Oyun alanlarını çok severiz. Tahterevalliler, maymun barları, kumdan kaleler, ne istersen.
Aa, İlk ben bineceğim.
Tamam, sıkı tutun.
Ah, başım dönüyor.
Hey kalem!
Canavar! Kaydırak değiştiğini gördüm.
Ne hakkında konuşuyorsun sen?
Ben hiçbir şey görmedim.
Az önce döndün dostum. Milyon kere hem de. Ya ne hayal ediyorsun?
Evet, belki de öyledir.
Parkın sadece bir kuralı vardı. Gece olduğunda kimse giremez. Ben ise bunun sadece aptalca bir kamp ateşi hikayesi olduğunu sanıyordum.
Ha?
Ama yanılmıştım.
Hadi buradan gitmeliyiz. Gece buradan olduğunu bilmiyoruz.
Korkmuyorum. Aslında... Hmm, kaydırak hakkında konuşmak beni kaydıraktan kaymaya zorluyor.
D- d- dostum, hayır.
Oren'ı dinlemeliydim. O zaman bile bir şeyler yanlış gibiydi. Ama kaydırak beni çağırıyordu ve karşı koyamadım. Kayarken her duyguyu aynı anda yaşadım. Öfke, korku, sevinç. Ah, bu büyüleyiciydi. Tam o anda kaydırak ve ben bir olduk. Artık işe yaramaz bir plastik değildi. Sprunki kaydırağı tamamen canlanmıştı.
Freddy, benim, Orion, bunu yapma. Hayır, hayır, hayır.
Oren benim arkadaşımdı. Bir şey hissetmeliydim. Üzüntü, pişmanlık. Ama hissetmedim. Tek hissettiğim açlık, tekrar beslenme arzusu.
Ah adamım, bütün park yerle bir olmuş.
Olamaz. Hayır, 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 hayır. Kumdan kalem yine bozulmuş.
Burada ne oldu?
Yıkım olmalı. Şehir yeni ve geliştirilmiş Sprunki Mega Park için yer açıyor.
Wow.
Wow.
Bu saçmalık.
Çocuklar, şu anda kötü bir hisse kapıldım.
Kaydırak hala duruyor.
Harika.
Son gelen çürük yumurta.
Şey, dünkünden daha uzun görünüyor.
Hadi Gray, gidelim.
Abi bekle, önce salıncaklara gitmeye ne dersin? Seni sallayacağım hadi.
Tamam.
Çekil yolumdan kova kafa. Önce ben geldim.
Hayır, aynı anda geldik. Ha, aptallar.
<laughs> Daha ne duruyorsun Jeva? Buraya gel. Seni bekliyorum.
Hadi. Oyun.
Avlanmak sandığımdan daha kolaydı. Hepsi doğrudan bana geliyordu.
Wow, bu eğlenceli görünüyor.
Sen de hemen benden sonra deneyebilirsin.
Hey, bu haksızlık.
Teker teker. Hepsi tuzağıma doğru geldi. <laughs>
Vay!
Gray, iyi misin?
Hayır, buradan çıkmamız gerekiyor.
Ne?
Şimdi.
Neden?
İşte bu yüzden koş.
Kapı kapanıyor.
Başarabiliriz. Koşmaya devam et.
Olamaz, beni yakaladı.
Wenda!
Gray kaçmayı başardı ama önemi yoktu. Yediğim her Sprunki ile daha güçlü oldum. Daha büyük oldum. Daha güçlü ve daha aç. <laughs> Artık hiçbir şey beni durduramazdı.
Hepiniz hoş geldiniz. Sprunki Mega Park'ın büyük açılışını yapmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Tüm favori oyun alanı eğlencelerinizin evi.
Dur, dur, durun, orası güvenli değil, oraya giremezsiniz, tamam mı? Bu bir tuzak, Sprunki kaydırak var, canavar. Canavar mı?
Bu adam ne saçmalıyor?
Bu adam deli.
Hayır, onu gördüm. Hepinizi öldürecek, tıpkı Wenda'ya yaptığı gibi.
Tamam Gray, bu kadar yeter.
Hayır hayır, do do doğru söylüyorum, yemin ederim. Onlara ne yaptım bile. Hayır, daha durun. Beni dinlemelisiniz lütfen, lütfen.
Şenlikler başlasın.
Kendilerini tutamadılar. O Sprunkiler tıpkı benim gibi kaydıran gücüne teslim oldular. <laughs> Bugün hepsinin son günüydü.
Yardım edin lütfen.
Onları yeme, onları yeme.
Karnım zil çalıyor. Yemekler, Boşuna kaçıyorsunuz. Her türlü yemeğim olacaksınız.
O ses... Ready?
Evet ve hayır.
Aa, hiçbir işe yaramıyor. Bekle bir dakika. İşte bu. Sadece kendisi tarafından zarar görebilir.
Yine mi sen?
Seni yok edeceğim Ready.
Ah, tam bir aptalsın.
Belki de. Ama bu aptal günü kurtaracak.
Bu harika. Kendi kendini yiyor. Hayattayız.
Gray bizi kurtardı.
Bu çılgıncaydı.
Başardın. Gerçekten başardın. Evet. Sanırım başardım.
İşte böyle oldu. Her şey bitti.
Ya bekle. Ready nerede?
Ya da bitmedi mi? <laughs>
Ha, saklambaç. Squid Game'de buna böyle derlerdi. Ve inanın bana göründüğü kadar basit değildir.
Bırak peşimi. Oh, hayır, lanet olsun.
Büyüleyici.
Gerçekten buna sadece oyun deseler bile. Takımımın şansı yoktu. En iyi saklananların bile hayatta kalması imkansız görünüyordu. Yeni doğmuş bir çocuk için ise hiç şansı yoktu.
Sessiz ol.
Doğru. Ben Squid Game'in içinde doğan bebeğim. Bebek iki iki iki. Asla kabul etmediğim ölümcül bir yarışmanın içinde kilitliyim ve çok korkmuştum.
Tamam, sorun yok küçük adam. Wenda ve ben seni buradan çıkaracağız. Wenda? Pekala, üç anahtarı da buldum. Şimdi çıkışı bulacağım. Sonra ikinizi kurtarmaya geri geleceğim. Lütfen dikkatli ol. Sana güveniyorum. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Hayatımı bir iki sıfıra borçluyum. Beni ve annemi kurtarmak için her şeyini riske attı. O çok korkusuz ve zekiydi.
Eh, hadi ama o çoktan gitmiş.
Emin misin? Belki sadece numara yapıyordur.
İşi bitmiş. Hadi gidelim.
Aa, iyi. Sadece bir mola vermek istediğimden o kadar.
O çıkışı ararken annem ve ben savunmasızdık.
Neredeysen çık ortaya.
Ne olursa olsun güvende kalacağına söz ver. Küçük olabilirsin ama bu oyunları kazanabilirsin. Biliyorum.
İçeride kimse var mı?
Gizli kal. Saklananların seni bulmasına izin verme. Ne olursa olsun.
Hadi artık geliyorum.
Annem beni korumak için elinden gelen her şeyi yaptı.
Hey, bu hile.
Bizi rahat bırak.
Biz mi? Başka biri daha mı var?
Eğer adil bir dövüş olsaydı o kazanırdı. Ama maalesef. Squid Game adil değil.
Eh, sen işe yaramazsın biliyorsun değil mi?
E deniyorum.
Daha çok çalışmalıyız. Zaman daralıyor. Eğer yakında birini yok etmezsen seni eleyecekler.
O biz demişti değil mi? O zaman burada saklanan biri daha olmalı.
Kaçacak bir yerim yoktu. Ve ben dövüşecek kadar büyük değildim. Bu yüzden annemin dediğini yaptım.
Ha, hadi ama.
Saklandım. Tabii ki o odada sonsuza kadar kalamazdım. Bir çıkış yolu bulmalıydım. Ve bir arayıcı beni yakalamadan önce Wenda ile karşılaşacak kadar şanslıydım. Beni mümkün olduğunca uzağa kadar götürdü. Neredeyse sona kadar. Kaç! Neredeyse. Hayır, gerçekten yalnızdım. Konuşacak arkadaşım ya da ailem yoktu. Ve yeni doğmuştum. Ama bundan sonra artık kendi başımın çaresine bakmalıydım. on bir oyuncu kaldı. Bir oyun bitti. Hala hayattayım. Ama Squid Game'de bu sadece en kötüsünün henüz gelmediği anlamına gelir. Annem ortadan kalkınca V I P'ler kaderimi belirlemek için oy kullandılar. Oyunlara devam mı edecektim? Yoksa eğlenecek miydim?
Bu ne tür bir oyun böyle?
Bu ip atlama.
Cesur olmak istedim. Tıpkı ben de ve annem gibi. Ama umutsuz görünüyordu. Ben sadece bir çocuktum.
Endişelenme, karşıya geçmene yardım edeceğim. Sadece benimle kal, tamam mı?
Çoğu Sprunki'nin şansı yoktu. Birer birer elendiler. Ve bazılarımız köprüyü geçmeyi başarsa bile kalanlar için işleri zorlaştırdılar.
Üzgünüm arkadaşlar ama oyun burada biter.
Gitmeliyiz. Beni takip et. Hazır mısın? Atla.
İlk atlayışımda neredeyse düşüyordum.
Hadi, bunu yapabilirsin. Ritmi bul.
İyi yolculuklar. Sonra görüşürüz. <laughs>
E, tamam, bu sefer büyük sıçrama. Gördün mü? Çocuk oyuncağı. Şimdi sıra sende.
Tam o anda gerçekten yapabileceğime inanmıştım.
Görünüşe göre sadece iki tane geveze kaldı. Sen ve o velet. Şansınız kesinlikle yok. <laughs>
Yeter artık Reddy. Grey'e istediğini yap. Ama o çocuğa dokunma.
Bana ne yapacağımı söyleme Simon, yoksa seni de atarım onlar gibi.
Onu dinleme. İkimiz de buradan çıkacağız. Ben yolu açacağım, sonra sen gizlice gir, tamam mı? Şimdi saldır. Hayır, hayır, hayır.
Aa, geç kaldın iki yüz yirmi iki. Süren doldu. <laughs> Ha ha. Oh, oh.
Sana ona bulaşma demiştim.
Mutlu olmam gerekirdi sanırım, karşıya geçmiştim. Ama bir kez daha birisi beni korumaya çalışırken öldü. Ya da öyle sanıyordum. Üç oyuncu kaldı.
Üç mü?
Benden bu kadar kolay kurtulamazsınız.
Neredeyse çıkıyorduk. Son bir oyun kaldı ve sadece üç yarışmacı. Artık anahtar yok. Bebeklik yok. Kural yok. Bir tane hariç.
<laughs> Bir bebekle dövüşmeyeceğim.
Ben de.
O zaman bunu erkek gibi halledelim. Sen ve ben teke tek. Kazanan ödülü alır ve çocukla paylaşır.
Her zaman bir aptaldın.
Şey evet, ama senin gibi korkak olmaktan daha iyi.
Beni korumak zorunda değillerdi. Ama korudular. Tıpkı annem gibi. Tıpkı ben de gibi. O noktada içimde bir şeyler koptu.
Bu kişisel değil Gray. Sadece hayatta kalmaya çalışıyorum.
Kurtarılmaktan bıkmıştım. Bu sefer kahraman ben olacaktım.
Aa, bekle. Sen beni kurtardın.